Dom yok, şey yiyeceğiz.
Pizza.
Dürüm yiyeceğiz. Arkadaşlarımla 5 kişiyiz toplamda.
Kaç kişiler? Dürümle neyle açacaksınız?
Dürüm, patates falan da var yanında.
Öyle mi?
Evet. İki arkadaşım oradaymış. İki kişi de yolda büyük ihtimal.
Tamam, biz size başka bir yerde iftar yaptıralım.
Sorayım arkadaşlarıma.
Ne zaman soracaksın?
Şimdi arayabilirim. Telefonum var yanımda.
Hadi bir ara bakayım.
Tamam, arayayım bir dakika.
Dur ara bakayım. Değil mi bunlara? Dürüm yiyeceklermiş iftarda. Bu gençler dürüm niye yesin? Ara bakayım. Diyorum ki size iftar ısmarlayalım. Gelin hadi Ali'ye ben yer ayırtıyorum, burada iftar yapın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bekliyoruz.
Teşekkürler ben.
Hadi Allah'a emanet. Tamam.
Tamam.
Buğra hadi sizi bekliyoruz. Mahir, Ali size iftar verecek, buraya gelin, tamam mı?
Tamam, geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Geliyorum.
Hadi. Hadi yürü Ali. Gençler iyice iftar sana emanet. 5 kişiler. Hadi buradan kendini takip et. Bunları da takip et benim hesaptan hadi. Hadi.
Yaparlar bize.
Hadi bakayım. Hadi tamam mı?
Tamam valim.
Herkes tamam mı?
Tamam valim.
Hadi.
Teşekkür ederiz.
Hadi hayırlı iftarlar. Hadi. Annenize babanıza selam söylüyorsunuz. Hadi.